Ben doğdum doğalı bu işin peşindeyim. Bunda bir işimle ilgileniyorum. Ama e, iki bin ondan sonra hayvanlarımıza aldığımız yemler pahalılaştı. Kuzu oldu hiç para etmiyor et olarak. Şimdi e, para yapıyor ama yemin çuvalı oldu dört yüz elli dört yüz otuz yemine göre, kalitesine göre. Bir yandan alıyoruz. E, cebimizde mesela iki yüz elli kuzu kuzu satıyoruz. Cebime kalıyor yani bir tane para alırsam beş yüzünü harcamış olsam o beş yüzüne gidip de kendime herhangi bir şey almış olsam, ev veya araba olsun bir şey almış olsam bu sefer kışın kuzuların yemini veya koyunlarımızın yemini o parayla alamıyoruz. Eğer o parayı yermiş olsak bir daha koyunların ben kesinlikle yemini alamam. E, hayvanlarımızı kesime gönderiyoruz. Tamam, şu an e, kuzu para yapıyor ama e, yem de yani et çıktı, yem de çıkıyor bu sefer. Ben şu an kuzumu kestiriyorum ama kuzuya mesela yemi verir. Yıllar kurak gittiği için biz burada mesela Ağustos ayı geldi, koyunlarımıza yem vermezsek koyunlarımızdan kuzu alamayız. Yıllar kurak gittiği için, yemler pahalı olduğu için silaj mesela alamıyoruz. Silaj pahalandı. Saman işi paketi oldu. Büyük paketler bir buçuk, üç lira diyorlar, dört lira diyor kilosuna. Biraz ben kendimce yetiştirdiğim için biraz hani iyi kötü hayvanlarımı idare edebiliyorum. Ama bunları ben dışarıdan hepsini hazır aldım aldım mı arkadaşlarım kimi? Ben şu an kendimde mesela iki yüz elli koyun, ben bu koyunu kökünü e, temeline satarım. Çünkü bakamam. Hadi biraz kendimden yetiştirdiğim için. Yani yetiştirdiğim samanı ve buğdayımı satsam koyundan da karlıyım.